GoraTips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi yedi Kasım Cumartesi maçlarını konuşacağız. Bugün arkadaşlar gerçekten çok yoğun bir bülten bizi bekliyor. Güzel de maçlar var. Birazcık daha alt liglere yöneldim aslında ama dediğim gibi hani üst liglerden falan da böyle çok mantıklı bulduğum maçlar var. Hepsini size teker teker anlatacağım. Yoğun bir maç trafiği bizi bekliyor. Bunun yanında yirmi oranlı bir sürpriz denemem olacak arkadaşlar. Avusturya Ligi'nden, e, ne bileyim Japonya Ligi'nden bir maç sonucu sıfır önereceğim size. Böyle farklı farklı, hatta bir sabah kombini tarzında böyle sabah, sabah kombini tadında bir iki maç da önereceğim. Bunları da arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Bayağı bir yoğun bülten bizi bekliyor. Cuma gününde bir video çekmedik arkadaşlar. Perşembe günkü videomuzda gerçekten e, başarılı sonuçlar elde ettik. Sadece o günkü e, Türkiye, yani Türkiye derken temsilcilerimizin maçları bizi yatırdı. O gün de ben size çok net bir şekilde söylemiştim bu iki tercihe de güvenmediğimi. Ee, gerçekten sıkıntılar yarattılar. Yani Galatasaray ilk yarı bir buçuk alt demiştim. Fenerbahçe'de K G falan demiştik ama çok net basa basa demiştim bu tarz tercihlere güvenmedim diye, ama onun dışında genel anlamda iyi bir e, video performansı geçirdik diyelim ve bugüne yavaştan başlayalım arkadaşlar. İlk olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz golvar nokta com'da arkadaşlar bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmediğim iki bahisimde arkadaşlar golvar nokta com vereceğim. Orada da gerçekten takip eden arkadaşlar zaten sürekli kazanıyor. Yani boş günlerde bire bir ellilik, bir kırklık oranlardan falan böyle kasa katlama şeklinde, dolu günlerde de ikili kombinler şeklinde güzel güzel ilerliyoruz. Yani pazar günden beri yatmadan ilerliyoruz arkadaşlar orada. Gelip bizi takip etmenizi öneririm orada. Açıklama kısmında linki mevcut arkadaşlar. İlk olarak Vissel Kobe Yokohama Marinos karşılaşmasından bahsedeceğim ama başlatmadan önce de bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz katıl grubumuz var. Katıl grubunda da arkadaşlar e, birkaç tökezlemelerimiz olsa da şu son birkaç günden beri sürprizlerden falan gerçekten güzel işler başardığımız oluyor. Ateş grubunda özellikle e, iyi işler yapıyoruz. Yani orada da tek tük paylaşımlar oluyor. Her zaman dediğim gibi orada paylaşım yapmıyoruz. Çünkü bizim amacımız her zaman kazandırmak Ateş grubunda. Verdiğimiz her kupondan kazandırmak. Geçen e, bir kombinimiz yattı maalesef. Yattığı gibi basketboldan telafi ettik arkadaşlar. Bu şekilde Ateş grubunda da kazana kazana ilerliyoruz. Siz de oraya beklerim diyorum ve dediğim gibi Japonya Ligi'nden başlıyorum. Vissel Kobe Yokohama Marinos karşılaşmasında ben direkt hızlı hızlı maç sonucu sıfır düşünüyorum arkadaşlar. Çok önemli bir maç iki takım adına da. Vissel, e, Yokohama Marinos arkadaşlar bu maçta kesinlikle berabere bitirmek zorunda. Çünkü e, diğer maçı Kawasaki Frontale'la ve aralarında yaklaşık şu an Vissel Kobe ile arasında beş puan fark var. Eğer Vissel Kobe bu karşılaşmayı kazanırsa e, Şam bunu ikinciliğe et, iteceklerdir. Çünkü son iki karşılaşma artık. Şu şekilde göstereyim ben size. E, çok önemli karşılaşmalar bunlar. Yokohama Marinos elinden geldiğince maçı e, sıfır bitirmeye çalışacaktır.
Adelaide United Melbourne City karşılaşmasında bugün Avusturya, Avustralya karşılaşmasında iki tane maç var. Birazcık daha geçen seneye performanslarına göre değerlendireceğim şeyler aslında. Melbourne City arkadaşlar e, her zaman bizim değerlendirdiğimiz, her zaman da e, taraf bahisi olsun, gol bahisleri olsun değerlendirdiğimiz takımlardan bir tanesi ve gerçekten e, hızlı oynayan, bir anda öyle beş on dakika içinde iki tane üç tane gol atabilen ve her zaman bunu yapan takımlardan bir tanesi. Adelaide United'da geçen hafta Perth Glory karşılaşmasında izledik. İyi oynadılar Perth Glory'e karşı. Hatta ben kazanabil-, e, kazanabileceklerini düşünüyordum ama maalesef ikinci golü atamadılar. Bu karşılaşmada yine ben bir gol bekliyorum. Melbourne City'den de gol bekliyorum. Ee, buradan K G vardan iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Normalde bunu videoya dahil etmeyecektim. Diğer bir Avusturya karşı, Avustralya karşılaşmasını da göstereyim arkadaşlar. Sydney Macarthur karşılaşması. Sydney'i geçen sene çok fazla değerlendirdim. Sevdiğim takımlardan bir tanesiydi. İlk karşılaşmasını arkadaşlar sıfır sıfır başladı ama e, ben bu karşılaşmada e, bir hata yapacaklarını düşünmüyorum. Zaten geçen seneden çok az gol atan bir Sydney vardı. E, bu sene arkadaşlar e, hata yapmadan, çünkü zirvenin de gerisinde kalmak istemeyecektir. İlk karşılaşmasından kazanacaktır diye düşünüyorum maç sonucu birden. E, değerlendirebilirsiniz. İkisini kombinleyebilirsiniz arkadaşlar. Melbourne City iki buçuk üst, Sydney maç sonucu bir şeklinde kombinleyebilirsiniz. Bunun dışında geçelim şimdi ana karşılaşmalarımıza. Arsenal karşılaşmasından bahsedeceğim. Arkadaşlar Arsenal geçen hafta Liverpool karşısında gerçekten hiçbir şey yapamadı. Yani elleri kolları bağlıydı. Zaten Liverpool'un oyun tarzını biliyorsunuz. Önde baskı yapıp e, takımı hataya zorluyor. Arsenal'de çıkarken gerçekten inanılmaz top kayıpları yaptı ve zaten kalesinde dört tane golü gördü. Şimdi şöyle canlı puan durumundan göstereyim. Arsenal arkadaşlar son bilmem altmış yedi yıl mıydı, altmış dokuz yıl mıydı, öyle bir şeydi. En kötü başlangıcını yapmıştı ve gerçekten çok kötü başlamıştı. Şu şekilde ben size göstereyim. Şimdi büyük takımlara karşı arkadaşlar City'ye karşı oynadı, Chelsea'ye karşı oynadı, Liverpool'a karşı oynadı. Bu hepsini de kaybetti. Arsenal'in arkadaşlar puan toplayacağı maçlar bu tarz maçlar ve kesinlikle ben Newcastle United'a karşı gol atacağını, e, kazanacağını düşünüyorum. E, Arsenal'in bu yüzden arkadaşlar bu karşılaşmada e, dört buçuk alt bir gibi seçeneklere gidebilirsiniz. Ama hani gitmeye de gerek yok. Maç sonucu birin oranı da güzel bence. E, dediğim gibi Arsenal bence bu karşılaşmayı kazanacaktır. Newcastle'da geçen hafta ilginç bir Brentford karşılaşmasına çıktı. Ee, yani üç üç gerçekten sıkıntılı bir karşılaşmaydı. Yani güzel bir gitti, bir oraya gitti, bir buraya gitti falan böyle. Arsenal arkadaşlar evindeyken kazanacaktır yani bu karşılaşmayı. Bunun dışında hani şey de düşünebiliriz. Ee, ev sahibi bir buçuk üst gibi seçenekler de mantıklı geliyor. bir kırk bir orandan değerlendirilebilir. Çünkü Newcastle'ın zaten sıkıntılı kısmı defans kısmı.
Ee, dediğim gibi Arsenal golleri atacaktır, yani acımayacaktır. Yani zirveden eğer kopmak istemiyorsa bu tarz küçük karşılaşmaları kesinlikle kazanmak zorunda. Dediğim gibi ev sahibi bir buçuk üst falan mantıklı bu karşılaşma için. Darmstadt doksan sekiz e, Erzgebirge Aue karşılaşmasından bahsedeceğim. Arkadaşlar Darmstadt geçen hafta zaten değerlendirdiğimiz takımlardan bir tanesiydi ve e, takır takır oynadı resmen. Zaten e, analizimde de anlatmıştım bunu. E, oynayacağını düşünüyordum, goller atacağını düşünüyordum ve iki buçuk üste gidecek bir karşılaşma olarak söylemiştim. Şimdi arkadaşlar Erzbridge, Erzbridge'i geçen seneden tanıyorum. Bu sene de gerçekten e, takip ettiğim, sevdiğim takımlardan bir tanesi ama neden sevdim? Çünkü karşısına gelince böyle K G varlar, iki buçuk üstlerin havada uçtuğu takımlardan bir tanesi. Darmstadt arkadaşlar, e, Erzbridge pardon bu maçta gerçekten önemli eksikleri var. Nasıl önemli eksikleri var? E, Zolinski ve Nazarov bu karşılaşmada onlar adına gerçekten önemli isimler. Bu karşılaşmada olmadığı için ben Darmstadt tarafından en az iki tane gol bekliyorum ve e, deplasman bir buçuk üstün geleceğini düşünüyorum. Bunun dışında iki buçuk üstün de geleceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü Darmstadt gerçekten deplasmanda da acımıyor, ev sahibi olduğunda da acımıyor. Goller gelecektir. Sampdoria, e, Sampdoria Hellas Verona karşılaşmasında K G var düşünüyorum. Hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Çünkü baktım video bir anda sekizinci dakikaya gelmiş. Yine çok boş yapmışız. E, Darmstadt, e, pardon Sampdoria Hellas Verona karşılaşmasında K G var bekliyorum. Çünkü Hellas Verona arkadaşlar Igor Tudor geldiğinden beri evet kazanıyor, evet kaybetmiyor ama deplasmanlarda özellikle her maçında arkadaşlar <laughs> neredeyse berabere kalıyor ve kalesini e, gole kapatamıyor. Sadece bir dört sıfırlık şöyle bir galibiyeti var, göstereyim size. Spezia karşılaşması dışında neredeyse kalesinde her maçta, neredeyse diyeyim her maçında gol yedi. Sampdoria'da açıkçası geçen seneye nazaran kötü oynuyor bu sene ama evindeyken gol atacaktır ve maçın K G var'a gideceğini düşünüyorum ben. E, Schalke Sandhausen karşılaşmasında arkadaşlar Schalke artık güme girecek gibi bir şeyler yapmak zorunda yani bu takım. Yani Sandhausen gibi kötü bir takıma da evindeyken kaybedecek bir takım değildir bence. Schalke arkadaşlar bence en az iki tane gol atacaktır. Ev sahibi bir buçuk üstü bu karşılaşmada değerlendirebilirsiniz. bir otuz sekiz orandan güzel nacizane bir önerim. Çünkü dediğim gibi Sandhausen'ı en son şey karşılaşmasında izledik. Ee, S C Pauli karşılaşmasında yine iki buçuk üstten girmiştik ve gerçekten kötü oynamıştı. Şimdi yine deplasmanda Schalke'nin de artık evindeyken o üç sıfır serisi vardı. Sürekli üç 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 gidiyordu. Yine bence üç tane atacaktır. Bu şekilde üç sıfır falan kazanacağını düşünüyorum ben Schalke'nin. E, Greuther Fürth Hoffenheim karşılaşmasında K G var düşünüyorum. Greuther Fürth'ün artık arkadaşlar bir şey yapmak zorunda. Yani adamlar çıktığı on iki maçta sadece bir puan topladılar. Bir şekilde bir tane de gol atıp ondan sonra beş tane gol yiyorlar. Hurra gidiyor. Hoffenheim'in deplasman performansı zaten sıkıntılı bir performans. E, artık Greuther Fürth'ün dediğim gibi bir yerden kalkıp e, şey gibi Giresunspor gibi kalkıp yani bir şeyler yapmak zorunda, bir beraberlik olsun, bir galibiyet olsun, en azından bunu çabalamak adına e, gol yollarında buluşacaklardır diye düşünüyorum ve e, Hoffenheim tarafını, Hoffenheim'ın e, defansını gerçekten kalesini zorlayacaklardır diye düşünüyorum. Zaten takımın arkadaşlar en sıkıntılı kısmı Greuther'ın da defansı olduğu için Hoffenheim'de gol atacaktır ve K G var çok rahat gelecektir diye düşünüyorum. E, Wolfsburg Dortmund karşılaşmasında yine bir K G var seçeneği olarak görüyorum ben. Dortmund'un zaten sakatlıkları bilmem ne cart curt böyle sıkıntılı bir süreç geçiriyor. Hatta şöyle bir yüksek oran denemesi de söyleyeyim ben. bir buçuk üst bir gibi Wolfsburg galibiyeti bekliyorum bunda. Neden Wolfsburg galibiyeti bekliyorum? Arkadaşlar Wolfsburg hocasını değiştirdikten sonra Leverkusen'i yendi. Ondan sonra Augsburg'u yendi ve hani Bielefeld'le falan berabere kaldı. Fena bir performans çıkartmadı ki şöyle kötü bir seriden sonra. Bence evindeyken bu eksik Dortmund'a karşı Dortmund'u zaten e, şeyde de e, hangi Lizbon karşılaşmasına değerlendirmiş. Hatta bir kişi e, Lizbon köy takımı Dortmund'u nasıl yenecek, e, nasıl çifte şans olur bilmem ne gibi yorumlar atmıştı. E, oluyor arkadaşlar. Yani Dortmund da kaybedebiliyor. Gördüğünüz kaybetti. Şimdi Wolfsburg'la dediğim gibi karşılaşacak. İki taraftan da ben gol bekliyorum bir elli üç orandan ve Wolfsburg galibiyetini bekliyorum. Yani iki taraftan da gol gelirse açıkçası zaten Wolfsburg'un kazanması için iki buçuk üste gitmesi lazım. iki buçuk üst bir gibi seçeneği de sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz. Beşiktaş Giresunspor karşılaşmasında arkadaşlar ben bu karşılaşmada Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş yani Şampiyonlar Ligi macerası artık bitti ve de lige dönmek zorunda. Ligde gerçekten şu an sıkıntılı bir konuda yirmi puanla dokuzuncu sıradalar ve e, gerçekten sıkıntılı bir süreçteler. Ve şöyle de bir şey göstereceğim arkadaşlar size. on altı puanla da iç saha performansı var. Yani deplasmanda şu ana kadar sadece dört puan toplayabilmişler. Ama e, geriye kalan yirmi puandan on altısını ev sahibinde almış bir Beşiktaş var. Beşiktaş'ın evet arkadaşlar yorgun olabilir, e, sıkıntılı süreçten geçiyor olabilir. Ama bu karşılaşmayı kesinlikle kazanmak zorunda lige dönmesi için. Çünkü rakipleriyle arasındaki puan farkı gerçekten bayağı açılmaya başladı. Bu yüzden ben e, bir buçuk üst bir gibi seçeneklerin değerlendirilebilir olacağını düşünüyorum. Ama yani işi varmamak adına direkt maç sonucu biri alabilirsiniz bu karşılaşmadan. Ya da hani şey falan da olabilir arkadaşlar. Giresunspor bu ara e, şey de yapıyor. Yani sürekli böyle uzaktan şutlarla bilmem ne. Hani bir perform şeyine baktım ben, grafiğine baktım. yüzde elli iki arkadaşlar ceza sahası dışından çekilen şutlar var. Bu yüzden genel olarak da e, maçlarında korner çok fazla çıkıyor. Beşiktaş'a baktığımızda da yüzde kırk üç oranında arkadaşlar dışarıdan ceza sahası dışından e, şut çekme performansı var. Onların da maçlarında e, çok fazla korner çıkıyor. Bu yüzden sekiz buçuk üst kornerin de ben bu karşılaşmada gelebileceğini düşünüyorum.
Admira Wolfsberger karşılaşmasını en son anlatacağım. Dediğim gibi yüksek oran denemem olacak. E, Juventus Atalanta karşılaşmasında K G var bekliyorum. Juventus en son zaten Chelsea'den dört tane yedi. Ama ondan önce güzel performansları vardı ligde. E, yine lige döndüler. Lazio'yu yenmişti. Juven, e, ondan sonra Fiorentina'yı falan yenmişti ve Fiorentina çok formda şu an. Atalanta'ya baktığımızda Atalanta çok çılgın bir takım. Yani Young Boys'u üç üç berabere kaldı. Ondan sonra Spezia'dan iki yedi bilmem ne. Her maçında K G çıkıyor neredeyse. Bu tarz takımlar arkadaşlar yani değerlendirmek gerekiyor. Şimdi Juventus evindeyken kesinlikle bu karşılaşmayı kazanmak isteyecektir ama Zapata, Zapata gibi bir gerçek var. Ee, özellikle kaleye arkası dönükken bile iyi işler başaran bir oyuncu. Yani sekiz tane golü var, dört tane asisti var. Yani sadece gol ve bitiricilik katkısı yapmıyor. Paslarıyla da gerçekten ön plana çıkan bir e, santraforu konuşuyoruz. Yine goller atacaktır ve K G var çıkacaktır bu karşılaşmada. Odds B K Vålerenga karşılaşmasında yine K G var çıkacaktır arkadaşlar. Yaz liginden beri en fazla değerlendirdiğimiz takımlardan bir tanesinin belki Viking, ikincisi Vålerenga'dır. Maç yokken yani cenazemize bunlar yetişiyordu, bunlar geliyordu. Çok fazla değerlendirdik Vålerenga'yı özellikle. Ee, dediğim gibi Viking'i de. E, bu yüzden ben K G varın geleceğini düşünüyorum arkadaşlar bu karşılaşmada. Odds B K evindeyken ilginç e, şeyler alan bir kulüp. İlginç sonuçlar alan bir kulüp. Hemen şu şekilde göstereyim. Odds B K iki dört, Odds B K iki iki, Odds B K üç üç. Yani bu takım deplasmandayken olabildiğince kalesini gole kapatıyor. Bir şekilde e, şeyden gol atmaya çalışıyor. Kontradan gol atmaya çalışıyor ama evindeyken e, çok çılgın oynayan bir takım. Bu yüzden K G varın geleceğini düşünüyorum ben bu karşılaşmada. Sion Esteghlal'in karşılaşmasında yine bir e, İsviçre karşılaşması çok fazla değerlendiriyoruz K G'lerinde. üç tane beş tane olsun gene K G'sini cımbızlayıp alıyoruz aslında arasından. E, bunları da değerlendiren arkadaşlarım çok fazla var. Yine ben bu karşılaşmada bir K G var seçeneğinin geleceğini düşünüyorum. Venezia Inter karşılaşmasında arkadaşlar Inter'e güzel bir oran verilmiş. Ben e, bir buçuk üst iki ya da hani dört buçuk alt iki seçeneklerin ikisini de değerlendirebilirsiniz. Çünkü beş golüne çıkacağını düşünmüyorum. E, ama Venezia tarafından da gol bekliyorum. Aslında böyle iki bir üç bir gibi bir Inter galibiyeti bekliyorum. Şu şekilde göstereyim ben size arkadaşlar. E, Inter yani denizi geçti derede boğulmaz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı iki hafta vardı. Milan'da berabere kaldı deplasmanda ve yenilmezlik serisini bozan bir e, Napoli maçı vardı. Gerçekten çok güzel bir performansla Napoli'yi evindeyken üç iki mağlup etti ve çok önemliydi. Gerçekten çok önemliydi bu. Çünkü Napoli efsane gidiyordu. Bir, birisini durdurması gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi denizi geçerken bence Inter derede boğulmaz. Bu karşılaşmayı kazanır. Ve dediğim gibi e, yorgun bir Inter var aslında ama e, fazla gol çıkmayacaktır. Ama Venezia tarafından da gol gelebilir diye bir buçuk üst ikinin ben gelebileceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Değerlendirebilirsiniz. Bence güzel bir oran verilmiş.
Gelelim Villarreal Barcelona maçına. Son iki maçımız, ondan sonra yüksek oran denememizi yapacağız. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar bir katıl grubumuz var. Katıl grubunda da canlı konusunda olsun, kombin konusunda olsun ve özellikle sürpriz oranlar, sürpriz maçlar olsun. Sizi de oraya beklerim. Sürpriz maçlarımız dün değil, ondan perşembe günü falan. İlk yarı sıfırları çok fazla tutturduk. Ondan önceki gün ne bileyim böyle sistem kuponlarında falan böyle yirmi orandır, otuz orandır sürekli deniyoruz. Sistemlerde falan böyle beş maç veriyoruz, dördü geliyor, üçü geliyor falan böyle. Gerçekten hep ensesindeyiz şeylerin. Gelip değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bizi burada dün mesela A Z Alkmaar maçına sıfırdan sıfır verdik, o geldi. A Z Alkmaar yok, Feyenoord maçına sıfırdan sıfır verdik, o geldi falan. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar diyorum ve Villarreal Barcelona maçında ben üç buçuk alt bekliyorum. Arkadaşlar Barcelona şimdi Xavi geldi. Xavi geldiğinden beri karşılaşmalarına bakalım. bir sıfır bir Espanyol karşılaşması var. Ondan sonra Benfica ile çıktığı bir karşılaşma var. Onda da sıfır sıfır berabere kaldı. Kalesinde birkaç pozisyon görüyor. Ama genel olarak eski taktiğine döndüler arkadaşlar. Yani topu ayağında tutuyorlar, olabildiğince boşluk arıyorlar. Bu şekilde gol atmaya çalışıyor, çalışıyorlar. Ama şimdi ellerinde Xavi, Iniesta, Messi gibi oyuncu oyuncular yok. Xavi birazcık daha teknik e, şeye geçti, tek, arka plana geçti. Böyle yaratıcı oyuncular olmadığında onların taktiği şu anlık pek iş yapmıyor. E, bu tarz takımlar da Villarreal gibi, e, Espanyol gibi, Benfica gibi takımlar da e, genel olarak kontradan denediler. İki takım da gerçekten çok iyi pozisyonlar buldu. Özellikle e, Espanyol iki tane direği vardı. Çok şanssız şeyler kaçırdı. Şeye baktığımızda, Benfica'ya baktığımızda da yani o Seferovic'in kaçırdığı goller falan attı hesabı yoktu gerçekten. Yine öyle bir karşılaşma bekliyorum. E, ben fazla gol çıkacağını düşünmüyorum ve üç buçuk altın arkadaşlar bu karşılaşmada geleceğini düşünüyorum. Gelelim yüksek oran denememize. Bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi golvar nokta com'da da bir iki bahisimiz olacak. Onları da gidip değerlendirebilirsiniz diyorum ve Admira Wolfsberger karşılaşmasında ben birden iki arkadaşlar yirmi oran tam tamına. Neredeydi? Şuradan birden iki yirmi oran tam tamına bunu değerlendirebilirsiniz. Gerçekten e, güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Fazla basmayın, gözünüzü seveyim. Bir on lira basın, yirmi lira basın ama fazla basmayın. Çünkü bunlar denemedir arkadaşlar. Olabildiğince bizi yanıltmadan, fazla cebimize zarar vermeden gelirse de bizi sevindirecek, iki üç günümüzü kurtaracak karşılaşmalardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like, bir yorum atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.